Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Plants versus. Zombies'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bunların hepsini bitirmiştik arkadaşlar. Hemen şimdi iZombie'yi sonsuzdan devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Abone olmayı, like atmayı, zilleri de açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hadi ye onu, ye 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 ye. Şu küçücüğü yeme, aha yedi. Ya manyağa bak ya. Şunu da alayım da. Tamam. Şunu da ye. Hayır ya, tereyağı attı. Şerefsize bak, şerefsize bak. Tereyağı atıyor, manyağa bak. Ye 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 ye. Bu yanlış oldu. Tamam. Oğlum öldürme, öldürme. Sen bunun ağzını yüzünü bunu kır. Hepsini ye, aferin. Şunu da sen çal. Eyvah. Çalmayacak ki. Ya bakın şu bitki var ya, baksanıza. O bitki var. O sebzenin ismi, ismi ne ya? Bilmiyorum. Lan çalma diyorum, yeter la. Hadi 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 hadi. Ağzını yüzünü bunu kır lan bunu. Ah, ah, ye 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 ye. Aferin ye. Ha, tamam. Sen şurayı temizle, tamam. O orayı temizleyecek. Şu bezelleri hepsini yesin. Tamam, ye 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 ye. Hiç kalmadı ki. Bu sonsuz ya. Tamam, bu sefer yapacağım. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Tamam. Ha, tamam. Aferin. Oğlum bak yeme. O, bak öldürme bak. Tamam öldürme.
Ya çekme ya. Öldür şunu bu manyağı. Bu manyağı öldür. Ama yine başarısız oldu ya. Hah, yemedin. Gördün. Yemedin işte. Tamam. Tamam. Ye. Yemedi. Ha, onu ye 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 ye. Tamam. Ben seni şuraya koyayım da. Sen oradan atla. Tamam. Dans eden zombi koyalım. Hadi hep birlikte dans edelim. Dans dans. Ha tamam. Tamam. Öldürme sakın bak. Ben şunu koyayım. Koruyayım da. Korumam gerekiyor. Nasıl koru korurum? Şu zombilerin hepsini harcamayacağım. Tamam. Hepsini harcamıyorum. Aferin, ye ye. Aa, çikolata. Çikolata aldık. Sen şuradan zıpla. Ne? Oğlum ya. Manyağa bak. Ay zombi. Sonsuzda on tane oynayacağız. Baş, başarımını kazanacağız yani. Hadi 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 hadi. Ya hayır. Onu öldür. Ben onu oraya koyayım. Ya hadi hızlı ol be.
Hadi. Aferin. Şuraya koymam gerekiyor, tamam. Tamam. Bir dakika, o onu öldürür ki ya. Hadi birader birader. Hızlı ol ya. Lan beyni ye ye. Hızlı ol, hızlı hızlı. Aferin. Ya şu mısır ve buz var ya. Oğlum zombileri yavaşlattırıyor ya. Manyağa bak. Ne kadar güçlü zombi. Aa! Yanlış konuşmayayım ya. Ne kadar güçlü güçlüymüş bunlar ya. Oğlum bak, hızlı ol bak. Ya ben bunu... Hadi. Atlarsın oradan. Heh. Atlayama. Atladım. Ye oğlum, ye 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 ye. Tamam. Aferin, ye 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 ye. Hadi hadi ye o beyni. Tamam. Sakın tereyağını çıkarma. Ha, çıkarmadın. Hadi hadi aferin. Şunu da çal götür. Ha, hırsızlardan gönderelim. Hah, yavaşlattıramıyorum değil mi? Ha? Oğlum ya, güneş yetmedi ya. Başka güneş yok ki. Başka güneş yok ki. Tamam. Hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Dur ya, yeni de başlayalım.
Şu manyağı da yok edelim. Oh be. Sonunda kurtulalım bu manyak bitkilerden ya. Ya. Aferin. Küçücük. Hadi bakalım. Aferin. Tamam. O beyni götür. Zengin olmamız gerekiyor bak. Aferin. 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 Tamam. Bitti. Sonunda. Tamam. Tamam. En nefret ettiğim zombi ya bitkiler var. Hadi bakalım. Şu zombilerden gönderelim. Aferin. Götür onu. Hızlı hızlı ol. Tamam. Tereyağını sakın gönderme. O manyağı öldür. Öldür öldür. Ya öldürme diyorum sana ya. Çabuk gebert. Onu kurtarayım. Hadi. Hayır. O zombiyi kurtaramadık. Tamam. Tamam. Güneş kazanalım biraz. Hadi iyi. O yiyen bitkiyi. Tamam. İyi geçiyoruz gerçekten. Gerçekten iyi geçiyoruz.
İkiye geldik. Tamam. Şu manyağı da yok et. Tamam. Onu ye, onu ye, ye. Tamam, aferin. Biraz daha gönderelim. Hadi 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 hadi. Daha ona geleceğiz. Evet, yok. Ye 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 ye. Hadi dans eden zombi. Biraz daha zombi gönder sen de. Ya yeter ya. Yine mi olmadı? Ha güneş var. Ben onu niye salak gibi görmemişim? Hadi bak. Güneş yetsin. Tamam, hızlı ol. Hadi hızlı ol. Seni bekliyorum. Hadi hızlı ol, hızlı ol. Onu yutma lan. Sen ye zombiciğim. Tamam. Hadi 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 hadi. Aferin sana. Oo, parayı kazandık. Zengin olduk. Bir şey geldi değil mi? Hadi bak. Sakın tereyağını çıkarma mısırcığım. Hadi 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 hadi. Hayır. Ay! Lan hızlı ol, hızlı ol. Eyvah, kolu koptu. Ya tereyağını çıkarma sen de bir şerefsiz ol şerefsiz.
Ya mıknatıs pezevenke bak ya. Dur ben onu öldürürüm lan. Gebert lan, ağzını yüzünü kır. Ağzını, yüzünü, burnunu kır lan onun. Ya lan hızlı ol sen de ya. Şerefsize bak ya. Sen de hızlı ol. Sen de hızlı ol. Çabuk. Ya niye çok fazla güneş koymuyorsunuz ya? Zengin olamıyoruz zaten. Öylece dans et. Öylece dans et. Hayır ya. Hayır, hayır, hayır. Ya abi bak. Nasıl oluyor bu ya? Niye böyle oluyor arkadaşlar ya? Güneş, güneş, güneş kaybettiğimiz için galiba. Neyse arkadaşlar, bunu başka bir videoda oynarız arkadaşlar. Merak etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Ve daha Plants versus. Zombies'e devam edeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin arkadaşlar. Ve hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Ve abone olmayı, like atmayı, zilleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ve görüşürüz.